Merhabalar. Tam daire kiloş etek kalıbı çizeceğiz. Yine biçki sistemiyle. İhtiyacımız olan ölçüler bel, etek boyu, bel genişlik ölçüsü, etek boyu, uzunluk ölçüsü. Bel çıplak vücudun üzerinden alınacak. Ben 72 santim aldım. Vücut üzerinden, çıplak vücut üzerinden nasıl ölçü alınması gerektiği temel etek videomda var. Etek boyu model özelliğine göre ve sizin tercihinize göre mutlaka değişiklik gösterecektir. Benim tahtaya sığması için etek boyum 60 santim, biraz kısa boylu bir etek olacak. Belin 1/6'sı lazım bize tam daire kiloş etekte. Şimdi ben tam daire ya da yarım daire kiloş etekleri parşömenin üzerine hazırlamıyorum. Gerek yok çünkü kumaşın üzerine rahat rahat, çok rahat çizilebilecek kalıplar tam dairede, yarım dairede, bazen evaze eteğe bile kalıba gerek yok. Direkt kumaşın üzerinde çizebilirsiniz. Kumaşın nasıl katlanması gerektiğini de, nasıl katlanıp nasıl çizilmesi gerektiğini de daha önceki bir videomda minyatür haliyle anlattım. Minyatür kumaşlar, daha küçük boyutlu kumaşlarda minyatür olarak anlattım. Onlara bakarak da kumaşın nasıl katlanması gerektiğini görebilirsiniz. Tam daire kiloş etekte kumaş dörde katlanıyor. Kalıbımızı hazırlarken yine bir dikey hat ve bir yatay hat oluşturuyoruz. Eğer siz parşömenin üzerine çizecekseniz parşömeninizde yukarıdan aşağıya belli bir miktar inip bir yatay hat oluşturuyorsunuz. Ben görüntüyü ayarlayabilmek için önce çizdim tahtama. Şu benim yatay hattım ve buna tam 90 derecelik açı ile uzanan bir dikey hat oluşturuyorum. Şu şekilde önce yatay hattımı oluşturdum. Ardından parşömeninizin uzun kenarına da oluşturduğunuz yatay hata tam dik uygulayacak şekilde bir dikey hat oluşturuyorsunuz. Onun iki hattın yatay hatla dikey hattın tepede kesiştiği nokta sıfır noktası. Şimdi ne yapıyoruz? Bel ölçümüzü, bel hattımızı bulacağız önce. Daha sonra bel kavisinden etek hattımızı işaretleyeceğiz. Bel ölçüsüne, bel kavisini oluşturabilmemiz için bize belin 1/6'sı lazım. Bel 72 santim, 1/6'sı 12. 12 santimi sıfır noktasından hem yatay hat üzerinde hem dikey hat üzerinde işaretliyorum. Bakın 12 santim sıfır noktasından 12 santim sağa, yatay hatta 12 santim sola. Şimdi bu doğrultuda şu kavisin oluşabilmesi için bu ölçünün kısa mesafelerle hep işaretlenmesi gerekiyor. Burada kolaylık olsun diye burayı bir yardımcı çizgiyle birleştirirseniz, yardımcı çizgiyle birleştirip bu noktanın ortasını bulup oradan da verebilirsiniz. Ama direkt bakın şu şekilde de işaretleyebilirsiniz. Sıfır noktasından 12. Hep sıfır noktası merkezde. Mezuranın sıfır noktası sıfır noktasında merkezde. Siz 12 santimlik ölçü işaretleyeceğiniz yeri kaydırıyorsunuz. Bakın böyle de bulabilirsiniz.